Kaynaklı bölücü ve yıkıcı faaliyetler bütün şiddetiyle sürdürülürken
Birincisi liderlerin asılmasıydı.
Bana bunu çok söyleyen oldu. Mektupta yazarlar. Ne diyor? Evet, söylenler de. Efendim işte kabahat sizin, bunları asmadınız falan filan derler. Bu olmaz böyle şey. Yani yirmi yedi Mayıs'tan sonra ita-, ita-, idam edilenlerin durdu, e, ne hale geldiğini biliyoruz. Şimdi anıt, anıt yapıldı, anıt mezar yapıldı.
Komutanlar liderleri asmadılar. Ancak ikinci seçeneği uygulayıp sürgüne yolladılar. Demirel ve Ecevit on iki Eylül sabahı gün ışırken uçakla Hamzakoy'da bir askeri kampa götürüldüler. Orada kaldıkları süre içinde de her iki lidere rahat etmeleri amacıyla her şey yapıldı. Üst düzey generallerin lojmanları bu iki lidere ve eşlerine tahsis edildi.
Hamzakoy'da e, tek katlı bir motel tipi e, binanın bir küçük dairesinde biz kalıyorduk. Araya bir boş daire e, bırakarak ondan sonraki daireye de Sayın Demirel'leri yerleştirmişlerdi. On, ve dışarı çıkıp dolaşmamız da yasaktı, ancak e, balkona çıkabiliyorduk. O yüzden e, kendisiyle görüşemiyorduk.
Kamp komutanı liderlere çok nazik davranıyordu. Bir gün liderleri ve eşlerini komutan çaya çağırdı. Nezaket gösterileri arasında çaylar içilirken komutan kalktı, radyoyu açtı. Kenan Evren konuşuyor ve Ecevit'le Demirel'i yerden yere vuruyordu.
alacaklarını vaat etmelerine rağmen sonuç alacak teşebbüsleri, siyasi çıkar çatışmaları ve basit parti hesapları, kaprisler, hayaller.
Çayın tadı kaçtı. Sohbet ilerledikçe davetin de nedeni belli oldu.
O arada e, konuşmayacağımızı vaat ederek, vaat edersek serbest bırakılabileceğimiz mesajını da getirdi bir ara. Fakat hiç tereddütsüz ikimiz de, Sayın Demirel de ben de böyle bir yükümlülük altına giremeyiz yanıtını verdik.
Demirel ve Ecevit Hamzakoy'da en sıkıntılı anları T R T'nin propaganda filmlerinin çekimlerinde yaşadılar. Generaller C H P ve A P liderine iyi davranıldığını halka göstermek istiyorlardı. Bu çekimlere tepki veren Ecevit'in sinirli hali gözden kaçmadı. Ordunun müdahalesini halk sevinçle karşılamıştı. Demokrasinin ortadan kaldırılmasına rağmen halk askeri alkışlıyordu. Vatandaş son beş yıldır canından bezmişti. Günde yirmi yirmi beş kişiyi öldüren terörden bıkmıştı. Yoksulluktan, kıtlıktan, geçim derdinden yılmıştı. Halk orduyu bir kurtarıcı gibi selamlıyordu. Daha da çarpıcı olanı darbeyi sevinçle karşılayan sadece sokaktaki vatandaş değildi.
Hükümetin bakanı ihtilal olmuş, devirmiş. Onlara sadece bütün Türkiye allak bullak olacak, bambaşka bir yönetime gidecek. Tarih yeniden yazılacak. Çok şükür bugünleri de gördük diyen iki üç tane bakanla konuştum maalesef.
Beş komutan kendilerine Milli Güvenlik Konseyi adını verdiler. Milli Güvenlik Konseyi bütün gücü elinde topluyordu. Cumhuriyet tarihinde hiçbir kurum bu kadar çok yetkiyle donatılmamıştı. Sıra bu konseyin ilanına geldi. Resmi bir törenle kamuoyunun karşısına çıkacaklardı. Evren yemin töreni öncesinde heyecanlıydı. Ordu defalarca ihtilal yapmış, darbe girişimlerinde bulunmuş ancak hiç kimse ona sen de bize katıl dememişti. Oysa yirmi yedi Mayıs'ı yirmi iki Şubat'ı yapanların hepsi Evren'in sınıf arkadaşlarıydılar. Talat Aydemirler, Osman Köksallar, Alparslan Türkeşler Evren'i hiç yanlarına almayı, onu kazanmayı düşünmemişlerdi.
Hiçbirisi yaklaşmadı. Hatta Osman Köksal falan benim hem e, Harbiye'den hem de Topçu Okulu'ndan arkadaşım. Çok sevdiğim bir arkadaşım. O da bir şey söylemedi.
Evren yirmi yedi Mayıs'ı desteklemiş ancak benimsememişti. Hele hele Milli Birlik Komitesi içindeki yüzbaşıların, binbaşıların törenlerde generallerin önünde yürümeleri çok ağrına gitmişti. O emir komuta zincirine inanıyordu. Darbenin ilahlarına değil, rütbenin disiplinine inanıyordu. Ancak yine de ihtilalcilerin gücüne imreniyordu.
Mesela o yaşlarda efendim ya bu Milli Birlik Komitesi içerisinde ben de bulunsam falan diye aklımdan geçmiş, geçmedi değil ama e, bu işlere bulaşmadım.
Şimdi ise o günlere kadar hiç bulaşmadığı askeri bir darbenin zirvesindeydi. Milli Güvenlik Konseyi en büyük sıkıntıyı başbakan bulmakta yaşadı. Aylarca en ince ayrıntısına kadar planlanan on iki Eylül harekatının en zayıf noktası da belki buydu. Mülahede yapılmış ancak hala bir başbakan bulunamamıştı. İlk öne sürülen aday yine Evren'di. Komutanlar da bu öneriyi desteklemişlerdi.
Ya ben dedim e, rahmetli Gürsel gibi felç mi yapacaksınız dedim ya. Genelkurmay Başkanlığı, Milli Güvenlik Konseyi Başkanlığı, efendim Cumhurbaşkanlığı, Devlet Başkanlığı, bir de Başbakanlık. Hangi birisinden uğraşacağım dedim.
Başbakan arayışı günlerce devam etti. Listeler gözden geçirildi, ölçüldü, biçildi. Sonunda çok tanıdık bir isim bulundu.
Kimi yapalım? Asker orijinli olsun dediler. Efendim işte şu olsun dediler. Bu sonunda e, rahmetli Feyzioğlu üzerinde karar kıldık.
Askerlerin en çok çekindikleri konu ekonomiydi. Ekonomiyi teslim edecekleri kişiyi bulmakta gecikmediler. Bu kişi sürgündeki Süleyman Demirel'in sağ kolu, Başbakanlık ve Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarı Turgut Özal'dan başkası değildi. Müsteşar Özal on iki Eylül sabahı telefon sesiyle uyandı. Bu kez karşısında bir asker vardı ve aceleyle Başbakanlığa çağrılıyordu.
Özal Evren'in odasına girdiğinde ilk şoku yaşadı. Evren'in yanı başında Turan Feyzioğlu oturuyordu. Feyzioğlu Özal'a Dış Ekonomik İlişkiler Bakanlığı teklif etti. Özal ise bu tarihi fırsatı kaçırmak istemiyordu. Büyük oynamayı kafasına koymuştu. Hayır dedi. Ben ekonomiden sorumlu başbakan yardımcılığını istiyorum. Ve istediğini hemen elde etti. Ancak bununla da yetinmedi. İhtilalin güçlü ismi Haydar Saltık'a gidip Feyzioğlu'nu başbakan yapmamalarını söyledi. Dört parti lideri hapisteyken beşinci partinin liderini başbakan yapmanın yanlış olacağını belirtti. Bir süre sonra Feyzioğlu'nun kendisi de bu işin olmayacağını anladı. Zira A P ve C H P'lilerin katkısı ortada yokken sadece askerlerin desteğiyle ayakta duramayacağını biliyordu. Feyzioğlu'ndan kısa zamanda vazgeçildi. Ve sonunda emekli Deniz Kuvvetleri Komutanı Bülent Ulusu'nun adı ortaya atıldı. Ulusu'nun başbakan olmasını isteyenler arasında hiç beklenmedik bir isim daha vardı. Hamzakoy sürgünü Süleyman Demirel.
E, başbakan aranıyordu o zaman. Ulusu iyi bir askerdir. Yani daha rahat çalışırlar beraberce. O manada söyledim. Yani söylediğim adam da Kemal Ilıcak'tır. O da gitti ilgililere söyledi ona zaman.
Evren başlangıçta Ulusu'yu Ulaştırma Bakanı yapmayı düşünmüştü. Askeri şurayı topladı ve Ulusu'nun başbakanlığını hemen kesinleştirdi.
O şimdi şaşırdı telefondan. Ben de dedi, şey, başbakanlık yapabilir miyim? Yani Ulaştırma Bakanlığı yapar ama başbakanlığı şey edebilir miyim? Çok da iyi yaparsın dedim. Efendim, çok da iyi yaparsın, hiç korkma, yarın atla gel dedi. Peki dedi, emredersiniz dedi, geldi ve başbakanlığı ona verdi.
Başbakan bulunmuştu ancak bakanların bulunması o kadar da kolay değildi. Yeniden listeler çıkarıldı. İsimler teker teker gözden geçirildi. Kabineye alınacak kişileri ikna etmek de son derece zordu. Aslında Evren'in istediği A P ve C H P'nin de desteğiyle bir hükümet kurulmasıydı.
Ya dedi ki ilk başlangıçta Adalet Partisi'nden iki, Cumhuriyet Halk Partisi'nden iki tane bakan seçelim. Onların yapamadığı koalisyonu biz yapalım. Ama bununla muvaffak olamadık. Çünkü liderleriyle görüşmek suretiyle e, onların muvaffakatlarını almak istediler. O da liderler de ona muvaffak etmediler.
Bakanlık teklif edilen A P'li veya C H P'liler ya bizzat ya da aracılarla Hamzakoy'daki liderlerinden izin istiyorlardı. İkisi de icazet vermediler. Demirel ve Ecevit'in kararlarını öğrenmek askerler için zor değildi. Zira Hamzakoy'daki telefonlar hep dinleniyordu.
Dinleniyor telefon. İyi dinlendiği. Böylece biz mesajlarımızı herkese veriyoruz, onlara da veriyoruz.
Biraz haber gel, o santraldan geçtiği için, çünkü direkt değil, santraldan geçtiği için haber geliyordu.
Onun üzerine vazgeçtik. Dedik ki bırakalım. Olmuyor demek ki. Bize yardımcı olacaklarına köstek oluyorlar. Onun üzerine biz kendimiz seçtik o liste üzerinde.
Seçilenlerden beşi emekli generaldi. Kabinenin on iki üyesi ise on iki Mart döneminde kurulan geçiş hükümetlerinde görev alanlar arasından alınmıştı. Hükümetin kurulmasıyla Evren rahatladı. Özal da rahatladı. Başbakanın asker olması işine geliyordu. Ekonominin ipleri elindeydi. Artık en güçlü adam Turgut Özal'dı. Üstelik saygıda da kusur etmemişti. Hamzakoy'daki eski başbakanı Demirel'den de askerlerle çalışmak için izin almıştı.
Şimdi bizim başladığımız şeyi devam ettiriyorsunuz. Bu ekonomi.